Herkese merhaba. Bugün Contact Manager isminde telefon rehberi benzeri bir uygulama yaptım. Uygulamamız şu şekilde çalışıyor. Burada bir isim, soyisim ve telefon numarası alıyor. Add New Contact butonuna bastığım zaman aşağıya ekliyor. Silme butonuna bastığım zaman üzerini çiziyor. Ve ekran ilk yüklendiğinde veri tabanımda kayıtlı olan, ne diyeyim, rehberimde kayıtlı olan kişilerin listesini getirip ekrana dolduruyor. Bunun için üç tane A P I'ye ihtiyaç duydum. Eklemek için, silmek için ve okumak için. Ee, bunun için de işte bir backend projesi hazırlamam gerekti. Bunu da Strapi ile sağladım. Strapi bize RESTful A P I'ler sunan bir framework. Ee, Kullanımı çok kolay. Mesela buradan az önce ne girmiştim? Adnan Ziyagil girdim. Burayı yenilediğimde burada Adnan Ziyagil'i de görüyorum. Is deleted kolonu eklemiştim. Silinip silinmediğinde buraya eklediğim is deleted isimli kolondan kontrol ediyorum. Bu Contact Manager isimli tabloyu buraya ben kendim ekledim. Şimdi bu tabloyu buraya nasıl ekledim? Bunu anlatacağım. Yani Strapi nasıl kullanılıyor? Özet, onu özetlemeye çalışacağım. Öncelikle şu projemi bir durdurayım. E, masa üstümde benim Strapi isminde bir klasörüm var. E, onun altına yeni bir proje oluşturacağım şimdi. Öncelikle bir proje oluşturabilmem için e, bir database kurulu olması gerekiyor bilgisayarımda. Bunun için ben, bende S Q Lite kurulu. E, sizde de kuruluysa kurmanıza gerek yok. Ama kurulu değilse şunu yazarak kurabilirsiniz. Npm install tire tire global S Q Lite üç. Bunu yazarak ben çalıştırmıyorum ama sizde kurulu değilse siz bu komutu yazarak bilgisayarınıza kurabilirsiniz S Q Lite üçü. Daha sonrasında yeni bir e, Strapi projesi oluşturmak için, hatta Strapi'nin kendi sitesinden alalım. Strapi nokta i o diyelim. Şu komutu kullanıyoruz. Quick Start dediğimizde arkada şeyi çalıştırıyor. E, S Q Lite üçü. My Project demeyelim buraya. Kendi projemizin ismini verelim. N P X create Strapi App kendi projemizin adı ve Quick Start diyerek yeni bir proje başlatabiliyoruz. Buraya ben contact diyorum.
Projemiz yüklendi. Şimdi burada bir isim giriyoruz. John Doe diyelim. John Doe at gmail. Strapi'ye giriş yaptık. Ee, burada kendisinden gelen bir users isimli bir tablo var. Biz de aynı bunun gibi başka bir tablo oluşturacağız. Ee, bunun için Content Type Builder'a geliyoruz. Burada Create New Collection Type butonu var. Buna basıyoruz. Burada girdiğimiz isim aslında tablomuzun ismi. Contact diyelim. Contact Manager. Tablonun adı Contact Manager olsun. Bir tane alan seçelim. Name isminde bir alanım olsun. Sonra surname. Sonra phone. Bir tane de silinip silinmediğini tuttuğumuz isDeleted isminde bir boolean alanım olsun. Dört alanımı ekledim. Save diyorum. Diyor ama oluşturuyor. Tablomuz buraya geldi. Şu an içinde hiçbir şey yok. Burada mesela örnek bir data ekleyebiliriz. Bir şeyler girelim. IsDeleted evet diyelim. Save diyelim. Tabloma geldi. Ee, bakın burada isDeleted kolonu görünmüyor. Onu buradan ekleyebiliyoruz. Buraya geldi. Ee, tablomun ayarlarını yapmam lazım. Öncelikle şuna bakalım. Localhost on üç otuz yedi Dedik. Yeni bir tablo eklediğimde şurada tablomla ilgili ayarlar geliyor. Buraya nereden geldim? Settings, Roles, tekrar tıklayayım. Public, Application, Permission kısmında Application'ın altında Contact Manager yazıyor. Yeni bir tablo eklesem onun için de buraya böyle bir şey gelecek. Bu tabloma yazma, okuma ve update etme yetkilerini vermem lazım. Bunları vermezsem, bakın şöyle deneyelim. Get Managers. Bana hiçbir şey dönmüyor olacak bu servisten. Daha doğrusu neden yazmışım? Forbidden dönüyor olacak. Status code dört yüz üç. Ben buna erişemiyor olacağım. Şu yetkileri vermediğim için. Şimdi burada yetkileri vereceğim. Save ettiğimde bakın okuma yetkisi verdim. Ha, pardon. Pardon, bu diğer çalışan. Ama neden gelmedi? Çünkü bu draft. Publish etmedim. Evet. Tek girdiğim kayıtta geldi. Buradan yetkileri vermemiz gerekiyor. E, datayı okuyup yazabilmemiz için. Tekrar göstereyim. Settings, Roles, Public, Permission kısmında aşağıda burada Create, Find, Update yetkileri verdim ben. Ee, Create yetkisi verdiğimde bu A P I'ye ulaşacağım link de burada yazıyor. Buradan alıp şey yapabiliriz, kullanabiliriz. Ya da find için, update için. Post mu put mu onu da yanında belirtiyor ya da get mi. Bunu bu şekilde kullanabiliyoruz.